Merhaba arkadaşlar, pek kıymetli dost ve yarenler. Tanrıdağlı Aydınlatıyor programımıza hoş geldiniz. Bugün otuz bir Temmuz Cuma. Kurban Bayramı'nın birinci günü. Bu vesileyle öncelikle mübarek Kurban Bayramınızı en içten ve en iyi dileklerimle kutlarım. Bugünkü konumuz Ahmet Davutoğlu'nun iddiası, Süleyman Soylu'nun açıklaması ve Çin'in sinsi girişimleri. Hatırlarsınız, Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu yirmi sekiz Temmuz tarihinde yaptığı bir açıklamada, yani bir konuşmasında Türkiye'de yaşayan elli bin kadar Uygur kardeşimizin Çin'e doğrudan iadesi yerine üçüncü bir ülke üzerinden muhtemelen Tacikistan'a iadesi, oradan da Çin'e gönderilmesi konusunda çalışmalar yapıldığı bilgisi geliyor dedi. Hemen ardından Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile görüşüldüğü, kesin bir dille bu iddianın asılsız uydurma, yığma olduğunu ifade ettiği bilgisi sosyal medyadan geldi. Arkadaşlar, Sayın Ahmet Davutoğlu bu ülkede Dışişleri Bakanlığı yapmış, Başbakan olmuş ve halen bir siyasi partinin kurucu genel başkanı olan bir siyasetçidir. Böyle önemli konumda olan bir kişi sırf iktidara çatmak için, muhalefet olsun diye asılsız yere böyle bir iddiada bulunmaz. Demek ki elinde ciddi bilgi ve veriler olması lazım. Öbür taraftan bakıldığı zaman Sayın Süleyman Soylu ise ülkemizin görevli olan İçişleri Bakanı'dır. Yaptığı açıklamalar devleti bağlar ve kesin bir dille reddettiğine göre böyle bir çalışmaya izin verilmedi ve bu açıklamayla da Doğu Türkistanlıların işini rahatlatmıştır. O zaman bu iddialar niye ortaya çıktı? Eğer böyle bir çalışma yoksa böyle bir girişim oldu mu? Burada geriye kalan gerçek ise Çin'in bu yöndeki girişimleri, baskıları, hatta şantajlarıdır. Doğu Türkistan davasının bir milli hak hukuk ve milli özgürlük mücadelesi olduğunu ve varabileceği boyutları en iyi idrak eden Çin devletidir. Onun için Doğu Türkistan davasının ciddiyetini gölgede bırakmak, Uygurların içinde bulunduğu vahim durumu örtbas etmek, Uygurları topyekün yok etme planına dünyayı da alet edebilmek için yöntem aramıştır. Keza Çin bu arayış içindeyken Amerika'da on bir Eylül olayları meydana gelmiştir. on bir Eylül sonrası oluşan İslamofobik algıyı terörizm ile harmanlamak herkesten çok Çin devletinin işine gelmiştir. Uygurlar aşırı dinci teröristlerdir tezini uydurmuştur ve bu yönde sinsi planlar yaparak korkunç algı operasyonları düzenlemiş, bu konuda gittikçe ustalaşmıştır. Şu an daha da emin olduğumuz bilgilere göre on dört, iki bin on dört iki bin on beş yıllarında Doğu Türkistan'da genç, sakallı vaizler türemiş ve sürekli olarak Müslümanlara hicret ve cihat hakkında vaazlar vermeye başlamışlardır. Müslümanların küffarlara karşı cihat yapmaları gerektiğini, ancak bunun Darülsulh olan Çin'de olmasının caiz olmadığı, onun için Darül Harp olan topraklara hicret edilmesi gerektiğini anlatmışlardır. Ve bütün bunları hiçbir engelsiz bir şekilde yapabilmişlerdir. Daha sonraları ise İslam Devleti tarafından Uygurca ve Özbekçe olarak hazırlanan propaganda C D'lerinin seyrettirildiğini öğrendik. Bu vaizlerin hedef kitlesi ise dini duyguları kuvvetli ama eğitimsiz ve işsiz gençler, kalabalık nüfuslu aileler, herkesin akraba olduğu köyler olarak seçilmiştir. Her türlü teknolojik imkanlarla donatılmış, o kadar denetim noktaları var olan Çin'de bu insanlar hiç engelle takılmadan Doğu Türkistan'ın en ücra köşelerinden beş bin kilometre yolu yürüyerek Çin'in güneyindeki hudutlara kadar gelebilmişlerdir. <clears throat> Bu olaylardan sonra Suriye'de Uygurların olduğu, bazılarının ise DAEŞ saflarında yer aldığı haberleri çıkmaya başlamıştır. Bazı haberlerde ise Suriye topraklarında iki bin sekiz yüz üç bin civarında Uygur'un olduğu açıklanmıştır. iki bin on yedi yılının başlarında Türk Emniyet Birimlerince tercüman bilirkişi aracılığıyla alınan resmi ifadelerde ise cihat için hicret etmeye ikna edilen bu Uygurların önce malını, mülkünü Çinli insan kaçakçılarına ve onların gösterdiği göçmen Çinlilere yok pahasına sattıkları ve sonra bu Çinli insan kaçakçıları ve istihbarattan olduğu tahmin edilen kimseler tarafından gruplar halinde Doğu Türkistan'ın ücra köşelerinden alınarak Çin'in güney bölgelerine kamyonlarla engelsiz şekilde getirildikleri ve oradan da hiçbir engelle karşılaşmadan Çin'e komşu olan Kamboçya, Tayland, Malezya gibi ülkelere getirildikleri birinci ağızdan duyulmuştur.
Çok geçmeden Çin'in gerçek niyeti ortaya çıktı. Paris terör saldırısından sonra Birleşik Milletler Güvenlik Konseyi oy birliğiyle DAEŞ ile mücadele kararı aldı. Çin'in B M'deki daimi temsilcisi Liu Jieyi kabul oyu kullanmakla kalmadı. Konuşmasında Doğu Türkistan terör güçlerine darbe vurmak terörle mücadeledeki önemli noktadır dedi. Böylece uluslararası arenada Çin hükümeti Uygurların milli hak hukuk mücadelesini aşırı dinci terörist hareket olarak lanse edebilme konusunda ilk başarıyı elde etmiş oldu. iki bin on yedi yılı yılbaşında İstanbul'da meydana gelen Reina saldırısı sonrası Türkiye'deki Türkistanlar arasında DAEŞ ile ilişkisi tespit edilen otuz kırk kişi T E M şube tarafından gözaltına alındı. Gerekli tahkikatlardan sonra yargıya teslim edildi. Türk yargısı gerekeni yaptı ve yapmaktadır. Bu olaydan sonra ise Çin'in ekmeğine yağ sürecek gelişmeler hemen hemen yaşanmadı. Bu da bu durum Çinlileri rahatsız etti. Çin, Türkiye'deki ve yurt dışındaki Uygurları karalamak ve Çin'e geri götürüp Doğu Türkistan'daki halka ders vermek için yeni arayışa girişti ve bir yol buldu. Yani Türk yargı mercilerine suçlu listesi göndererek iadesini istemek. Ama bundan önce yapmaları gereken iki önemli işi vardı ve onu da yaptılar. Bunlardan birincisi Türkiye-Çin arasında suçluların iadesi anlaşması imzalandı. iki bin on yedi yılının on dört on beş Mayıs tarihlerinde Çin Halk Cumhuriyeti'nin başkenti Pekin'de Bir Kuşak ve Bir Yol Uluslararası İşbirliği Forumu düzenlendi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da birçok ülkenin devlet veya hükümet başkanları birlikte bu foruma katıldı. O günkü gazete haberlerinde şöyle ifadeler yer aldı. Forum öncesi on üç Mayıs iki bin on yedi tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız ile Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi Jinping'in başkanlıklarında Türk ve Çin heyetleri arasında ikili görüşmelerde bulunulmuştur. Anılan görüşmeler kapsamında Türkiye Cumhuriyeti ile Çin Halk Cumhuriyeti arasında suçluların iadesi antlaşması Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ ile Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi tarafından imzalanmıştır. Varılan anlaşmaya göre Suçların iadesi anlaşmasından duyulan memnuniyet dile getirilmiş, terörizmle mücadele başta olmak üzere çeşitli konularda karşılıklı görüş alışverişinde bulunulmuştur. Anılan ziyaret kapsamında Sayın Bakanımıza Genel Müdür Yardımcımız Sayın Ahmet Başaran ve Tetkik Hakimi Sayın Hüseyin Serkan Yıldız eşlik etmişlerdir. Arkadaşlar, Hong Konglular bile suçluların Çin'e iadesi yasasını protesto etmek için dünyayı ayağa kaldırırken Türkiye'nin Çin ile böyle bir anlaşma imzalaması çok tuhaf bulunmuştu o günlerde. Meğerse biz o gün ciddi bir tuzağa düşmüşüz. Çinlilerin yaptığı ikinci hamle ise Türk yargı mensuplarını Çin'e götürüp eğitmek ve şantaj malzemesi hazırlamak olmuştur. yirmi sekiz, yirmi sekiz Temmuz iki bin on sekizden itibaren Adalet Bakanlığı ile Türk-Çin Kültür Derneği arasında imzalanan işbirliği protokolü ile hakimler için Çince eğitimler başlamıştır diye bir haber gazetelerde yer aldı. Daha sonra hakim ve savcıların Çin'de dil eğitimi almalarına yönelik protokol imzalandığı haberi ortaya çıktı. Söz konusu protokol metninde aynen şöyle demektedir. Türk yargısının adli ve idari kapasitesinin güçlendirilmesi amacıyla hakim ve cumhuriyet savcılarının yabancı dil ve lisansüstü eğitim projesi kapsamında sekiz hakim ve savcı Çin'in başkenti Pekin'de Kamu Güvenliği Üniversitesi'nde Çince eğitim alacaklardır. Bu haberin yayınlandığı tarihler Çin'in insan haklarına aykırı olarak Doğu Türkistan'da inşa ettiği toplama kampları ifşa olmuş ve B M'de Çin'in düzmece mahkemelerde yargısız infaz yoluyla hukuki işleme hiç, hukuki işlemleri hiçe sayarak üç milyon Türk'ü bu kamplara kapatıp işkenceye tabi tuttuğu konusu tartışıldığı günlere rastlıyordu. Yani Çin'in Doğu Türkistan'da insanlığa karşı suç işlediği gerçeği uluslararası yetkili kuruluşlarca teyit ve tespit edildiği bir dönemde Türk yargısının adli ve idari kapasitesini güçlendirilmesi amacıyla hakim ve cumhuriyet savcılarının Çin'e gitmeleri ise herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine deyimini hatırlatmıştır. Çin yukarıdaki gibi yasal ve duygusal altyapıları hazırladıktan sonra Türkiye'ye suçlu listesi gönderip iadesini istemeye başlamıştır. Suçlu listesinin içeriği, gönderilen suç kayıtları konusunda teferruata girmeyeceğim. Ama biliyorum.
Şimdi arkadaşlar, bu olaylardan görül-, görülüyor ki düşman çalışıyor. Düşman çalışıyor. Düşmanlarımız adi ama çalışkandır. Biz düşman çalışıyor diye kızmamızın bir anlamı yok. Çünkü o işini yapıyor. Önemli olan bizim ne yapmamız gerektiğidir. Bu durumda karşı, bu durum karşısında yapılacak iki iş var. Birincisi, önce Türkiye'deki ve diasporada yaşayan Uygurlar kendimize çeki düzen vereceğiz. Attığımız her adımda, yaptığımız her işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin âli menfaatlerini, Türkistan'ın ortak menfaatlerini ön planda koyacağız. Özellikle dini ve ahlaki konularda Pir-i Türkistan Ahmet Yesevi Hazretleri'nin öğütlerine kulak vereceğiz. Giyim kuşam konusunda ecdatlarımız gibi sade ve temiz olmasına özen göstereceğiz. Bazı kıyafetler Araplar giydiği zaman normal karşılanabilir. Çünkü onların milli kıyafetleridir. Ama o siyah çarşafları Uygurlar giydiği zaman hemen DAEŞ ile bağdaştırılıyor. Bu da Çin'e, yani Çin için istismar konusu oluyor. Neticede bilmeden de olsa Çin'in emellerine hizmet edilmiş oluyor. Onun için dini yaşam tarzımızda Türkiye'yi örnek alacağız. Çin'in ve onun gibi ve onun yardakçılarına pas vermeyeceğiz. İstismar konusu olmayacağız. İkinci konu, Türk yargı mensupları da Türk devletinin verdiği yetki ve Türk milletinin aldığı güç, güce dayanaraktan Çin'in taleplerini rastgele kabul etmeyecek, baskılarına boyun eğmeyecek, şantajlarına prim vermeyecektir. Tavizin sonu gelmez. Hele Çin'e verilecek en ufak taviz, sonu, taviz sonunu tahmin edemeyeceğiniz facialara sebep olabilir. Çin ile ikili ilişkiler çerçevesinde iş ve eğitim için Çin'e gidip gelirken kişisel zaafınıza yenik düşmüş, Çin'e kuyruğunuzu kaptırmış, hatta şantaj malzemesi bile vermiş olabilirsiniz. Ama bilinmelidir ki Çin'in baskı ve şantajına boyun eğmeyerek maruz kalacağınız zarar ve çekeceğiniz acı, Çin'in baskı ve şantajlarına boyun eğerek vereceğiniz karar neticesinde Doğu Türkistan'da yaşanacak moral çöküntüsünden, Türkiye'nin Türk İslam dünyasındaki manevi önderlik vasfının uğrayacağı imaj kaybından daha kötü ve daha acı olamaz. Bu tür durumlarda Çin'e takınılacak en geçerli tutum ipler inceldiği yerden kopsun diyebilmektir. Devlet, millet el ele vererek Çin'in tuzağını deşifre edelim. Bizi birbirimize düşürmesine izin vermeyelim. Sinsi planlarını bozalım. Allah Türk devletine zeval vermesin. Türkiye ne kadar güçlü olursa acımız o kadar azalır. Teşekkür ederim.